sekiz Ocak iki bin yirmi bir Cuma, ben Oktan Erdikmen. Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Thüringen Başbakanı Ramelow, Almanya'da kilitlenmenin sıkılaştırılmasını ve ekonominin tamamen kapatılmasını önerdi. M D R konuştu eyalet başbakanı, artan vakaları durdurmak için başka bir alternatif yok. En kısa sürede tam bir kapanma şart dedi. Bu şekilde bir kapanma sürekli uzatılıyor Ramelow'a göre ve belirli sektörler diğerlerine nazaran çok daha kötü etkileniyor. Vaka sayıları da düşmüyor. Bugün yine çok yüksek bir sayı açıklandı. otuz bir bin sekiz yüz kırk dokuz yeni vaka bildirdi Robert Koch Enstitüsü. Can kaybı bin yüz seksen sekiz. İnsidans değeri de yükseldi. Bazı eyaletlerde durum çok daha ciddi. Hamburg eyaleti daha katı tedbirler uygulamaya karar verdi. beş Ocak'ta alınan hane dışında en fazla bir kişiyle görüşme kararı Hamburg'da uygulamaya geçiyor. Çocuklar için de bir istisna yapılmayacak. Aşağı Saksonya'da pazar, Schleswig-Holstein'da da pazartesi günü bu kurallar yürürlüğe girecek. Polis sözcüsü N D R konuştu. Temas kısıtlamalarını takip ediyoruz ancak evlere gelip pencerelerden içeride bakmayacağız dedi. Bavyera'da yaşlı bakım evlerinde kalan ve çalışan on üç kişi de aşı olduktan yaklaşık bir hafta sonra koronavirüs tespit edildi. Virüsün sebebi ve aşıdan önce mi yoksa sonra mı kaptıkları araştırılıyor. Avrupa Birliği BioNTech Pfizer aşısından üç yüz milyon doz daha sipariş etti. Böylece sipariş edilen toplam miktar iki milyar üç yüz milyon doza çıktı. Herkese yetiyor da artıyor Avrupa'da. Bir şişeden beş doz çıkıyordu, kalanı dökülüyordu. Avrupa Birliği İlaç Ajansı özel bir şırıngayla kalan aşıları birleştirip kullanın tavsiyesinde bulundu. BioNTech ve Moderna aşıları şu anda sadece on altı yaş üzerindeki kişiler için onaylandı ve kullanılıyor. Çocuk Doktorları Birliği çocukları aşılamak için daha hızlı çalışılması gerektiğini belirtti. Aşılarla ilgili şu anda on iki yaş üzerine uygun olup olmadığı yönünde testler devam ediyor. Çocuk aşısının ne zaman onaylanacağı ise belli değil. Berlin'de okullar pazartesi günü kısmen açılacaktı ama birçok okul bu karara uymayacağını bildirince yine ertelenmesi gündeme geldi. N R W eyaleti öğretmenlere günde iki tane F F P iki tip maske vermeye kararlaştırdı. Okullar ay sonuna kadar uzaktan eğitim yapacak N R W'de, ancak altıncı sınıfa kadar bakım hizmeti sunulması planlanıyor. Salgın nedeniyle okullar, kreşler kapanınca aileler için büyük sorun teşkil ediyor. Bir yardım var. Kinderkrankengeld. on iki yaşın altında çocuğu olanlar çocukları hasta ise ücretli izin alabiliyorlar. Bunun anne baba başına on günden yirmi güne çıkarılmasına karar verilmişti Merkel ve eyalet başbakanlarının toplantısında. Tek başına çocuk yetiştirenlerde de bu yirmiden kırk güne çıkarılacaktı. Bunun devlete yaklaşık beş yüz milyon avroya mal olması bekleniyor. Ancak bu konuda henüz bir yasal düzenleme yok. Kafalar bu nedenle karışık. Milyonlarca insan bu konuda net kararların hayata geçmesini bekliyor.
Bunlar tabii kağıt üzerinde alınan kararlar. Kağıt üzerinde her şey güzel de olsa uygulamada öyle olmayabiliyor. İş yerinde mobbing yaparlar, baskı yaparlar. Bunu uygularsan atarız derler, her şeyi diyebilirler. O zaman işin içinden çıkmak zor. Özellikle taşeron firma işçileri şeflere bunu nasıl anlatsınlar yasa olmazsa. Noel'de koronada herkes aynı çalışır. Ana firma işçilerine ikramiye verilir. Taşeron işçilere çoğu zaman verilmez. Niye verilmez? Aynı işi yapan biri diğerinden niye daha az para alır? Veya aynı işi yapan birine ikramiye verilirse diğerine niye verilmez? Çünkü o taşeron firma Allah bilir patronun bacanağının üstüne kayıtlıdır. Batarsa ne olacak? Baldızın üstüne kaydedilir. İşçi de kapı önüne konulur, tazminat da ödenmez. Yıllarca aynı firmada aynı işi yapıp düşük ücret alan işçiler var. Hatta daha çok çalışırlar işlerini koruyabilmek için. Kendi taşeron firmasını kuran büyük holdingler, karteller var. Hatta kurmayan yok gibi bir şey. Bunu herkes biliyor. Siyasetçiler biliyor. Sendikalar biliyor. Herkes biliyor. Ama bu düzen böyle gelmiş, böyle gidiyor. Artık bu düzene bir dur demenin vakti geldi de geçti bile. Tübingen'de bir Türk ailenin evine hırsız girdi. Düğün altınları çalındı. Bild gazetesinin haberine göre meydana gelen zarar yaklaşık yüz bin avroyu buluyor. Aile altınları bulana da on bin avro ödül vereceğini açıklamış. Geçmiş olsun diyelim. Diğerleri de inşallah bundan ders çıkarır. Evde altın veya para tutmamak lazım. Ne olur ne olmaz. İlla tutacaksanız da sigorta yaptırmanızı tavsiye ederim. İnsan üzülür tabii bir şey çalınırsa. Büyük geçmiş olsun. Ama atalarımız çok güzel söylemiş. Cana geleceğine mala gelsin. Canları sağ olsun. Belçika aşılamayı hızlandırmayı planlıyor. Hükümet nüfusun yüzde yetmişini yaz sonuna kadar aşılamak istiyor. BioNTech Pfizer aşısı Belçika'daki bir Pfizer tesisinde de üretiliyor. Firma yöneticisi şirkette çalışan üç bin kişiye de aşı yapılacağını söyledi. Almanya'da aşıyı bulan uzmanlar kendilerine sıra gelmediği için aşı olmamışlardı. Orada böyle bir karar alındı. Korona taşıyan bir kişi de gidip polise tükürdü Belçika'da. Bunun üzerine yirmi dört polis karantinaya alındı. Fransa'da ise gece uygulanan sokağa çıkma kısıtlaması yirmi Ocak tarihine kadar uzatıldı. Başbakan Castex vaka sayılarındaki durumun son haftalarda kötüleştiğini söyledi. Restoran, kafe ve spor salonlarının en erken Şubat ortasına kadar kapalı kalması planlanıyor Fransa'da. Macron hükümetine duyulan güven de azaldı. Bir ankete katılanların yüzde altmış biri Macron'a sorunları ele alma konusunda güvenmediğini söyledi.
İngiltere'de de acil durum ilan edildi. Londra Belediye Başkanı her otuz Londralı'dan birinde korona olduğunu, eğer şart değilse kesinlikle evden çıkılmaması gerektiğini söyledi. Ev ev dolaşıp sahte korona aşısı yapan bir kişi de aranıyor. Kendisini sağlık çalışanı gibi gösteren bu tip dolandırıcılar yüz altmış avro karşılığında sahte aşı yapmaya başlamışlar İngiltere'de. Hastaneye kaldırılan doksan iki yaşındaki bir kadın da bu nedenle herhangi bir soruna rastlanmamış en azından. Avusturya'da da sınır denetimleri arttırılıyor. İçişleri Bakanı açık olan kapılarda her aracı kontrol edeceklerini dile getirdi. Son yirmi günde yapılan kontrollerde on iki bin kişi geri çevrildi ve yetmiş binden fazla kişi de karantinaya gönderildi. Viyana'da acı bir haber, bir gurbetçi çiftimiz maalesef trafik kazasında hayatını kaybetti. İkiz bebeklerini yakınlarına bıraktıktan sonra korona testi yaptırmak için yola çıkmışlar. Bu kazada yolda meydana gelmiş. Allah rahmet eylesin. Yakınlarına başsağlığı diliyoruz. İşte bazen kader. İş yerinden biri korona çıkmış. Arıyorlar. İşte gidin siz de test yaptırın diyorlar. Giderken başa böyle bir şey geliyor. Koronaya yakalansalar çok üzüleceklerdi ama büyük ihtimalle atlatacaklardı. Çünkü gençlerdi. Ama işte olacağı varsa oluyor. Önüne geçemiyorsunuz. Olacak bir kişinin bahtı kavi talihi yar, kehlisi dahi mahallinde anın işe yarar, diyor La Edri. La Edri yazarı belli değil demek. Kimin söylediği belli değil demek. Osmanlı'da özellikle Sufi çevrelerde övünmeyi istemeyen, sevmeyen şairler, yazarlar bu mahlası kullanırlardı. Bazı dervişler insanlar bizi methetmesin, kibre kapılmayalım diye kendilerini kasten kötü göstermeye çalışırlardı. Nereden nereye? Bu beytte şöyle diyor: kişinin şansı kaya gibi sağlam olacak. O zaman yeri geldiğinde biti bile işe yarar. Hikayesi de şu: Kanuni döneminde saray Hürrem Sultan ve Şehzade Mustafa yanlıları diye ikiye bölünmüş. Hürrem kızını Mihrimah Sultan'ı Rüstem Paşa ile evlendirmek istiyor. Padişah da uygun görüyor ama bir dedikodu var. Rüstem Paşa cüzzam diyorlar. Kanuni de saraydan bir doktoru tetkik için gönderiyor. Bu kişi hamamda kıyafetlere bakarken Rüstem Paşa'nın cübbesinde bir bit görüyor. Cüzzam hastalarında da bit olmaz. O nedenle hemen tedavi gerek yok diye geri dönüyor ve evliliğin olabileceğini söylüyor doktor. Rüstem de Hürrem'le birlikte Şehzade Mustafa'nın kuyusunu kazıyor, öldürülmesini sağlıyor. Bu Osmanlı tarihinde bir dönüm noktası oluyor. Çünkü Anadolu halkı şehzadesine çok bağlıydı. Ondan sonra savaşlarda askerler arasında bile bu nedenle anlaşmazlık çıktığı söylenir. Şehzade Mustafa'nın ölümüyle devletin çöküşü başladı diyen tarihçilerin sayısı da az değil. Geriye o günleri anlatan şiirler kaldı elimizde. Adları belli olmasa da yazanlara selam olsun.
Hikayenin sonunda nasılsa hepimiz unutulacak değil miyiz? Bazen bu Avrupa'daki bulvarların, büyük caddelerin isimlerine bakıyorum. Adı verilenlerin çoğunu kimse tanımıyor. Paris'te, Berlin'de, Londra'da koca koca caddelere isimleri verilmiş krallar, generaller, valiler, sanatçılar. Çoğu zaman açıp Google'dan bakıyoruz. Acaba bu adam, bu kadın kim diye. Neticede bu caddeye adı verildiğine göre önemli biri olmalı diyoruz. Ki zamanında çok da önemli biri olduğu görülüyor. Ama yüzyıllar içinde unutulmuş. Bin yıllar içinde ne o tabelalar kalacak ne de o caddeler ne de bu şehirler. Sonunda hepimiz olacağız la edri. Ne mutlu bu dünyada bir hiç olduğunu unutmadan yaşayanlara. Hoşça kalın.